Hem de yavaş yavaş. Etimesgut'tan Batu burada mısın? Sana soruyor. Adres GG. Valo oynayalım. CSGO oynuyorum ben. Valorant pek bana uymuyor. Ben biraz fazla profesyonel olduğum için.
Evet öyle. Çekip onu tekrar veriyorsun.
Öyle mi?
Evet. Ha? Ha? Oluyor bak. Ha?
Onu sikeyim.
İşte bu.
Ne alaka oğlum? <laughs> Ne oluyor amına koyayım, bu ne abla?
Zaten cehennemin bir çoğunluğu %70'ini kadınlar dolduracak. Allah şerlerinden muhafaza
Hocam o zaman ben inşallah oraya giderim ya. Hocam o zaman ben inşallah oraya giderim ya.
Ölmeden bir kere binmek istiyorum. Bak jet olmasa da bir kere binmek istiyorum. Uçan bir şey ben. O Orkun Işıtmak videosu vardı ya. Ölmeden bir kere böyle bir şey binmek istiyorum. Allah'ım lütfen. Bir kere ya. Keşke ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
They only make right-handed mugs. Like, how are you supposed to drink this?
Look at him.
<laughs> Bir dakika, Kadircan arıyor. Kadircan bir şey mi oldu? Ne oldu la? Efendim? Atıyorum. Bir dakika Kadircan'a hemen bir... Bekleyin bir Keycan'a hemen bir işimiz var, onu hallediyorum. Reisi görüyoruz mu ki reisi? Bir dakika. Böyle... Bir dakika. Şu Keycan'ın işini halledeyim. Ondan sonra sizdeyim.
Doğrudur, gönderdim. Tamam, devam. Kaç para istiyor? Ya bir yere gitmiş de 50 bin liraya ihtiyacı varmış, ben attım ya. <laughs> Elimin kiri bro.
And the next trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital?
I want my ladies to show.
Anlamadım. When your girlfriend is 1.60 meter.
Why is it called a hospital?
I want my ladies to show off their jawline.
Tamam. Leox hoş geldin. Arkadaşlar bunun Instagram yorumlarını neden o öyle şeyler yorum yapıyorsunuz? Akın Sert. Akın hoş geldin kardeşim. Neden öyle yorumlar yapıyorsunuz? He? Ayıp değil mi?
I want my ladies to show off their jawline.
Bak hiç yazanlar bak nasıl hemen ortaya çıktı. Oy ne güzel yapmış lan. <laughs> Bunu biliyorum. Bu arada bu arkadaşın biz evlenme teklifine gitmiştik yayınına. Ben oradan hatırlıyorum bu arkadaşı. Karıştırmıyorum değil mi? Yayında evlenme teklifi yapmıştı ve biz oraya ekipçe gitmiştik. Karıştırmıyorum bence kanka. <laughs> O lan o değil mi?
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Oğlum size geçen anlattım mı? Ben yürüyerek eve gidiyorum, size anlatmış mıyım hatırlamıyorum. Ya baba karşıya geçtim, karşıya bakmadıydım. Lan karşıda bir tane köpek. Dedim aha Mert bunlar kesin sürü olacak. Dedim patladın. Baba ondan sonra Lonco'yu bir çağırdı bu. Au, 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 au. Bir yaptı 5-6 tane köpek birden toplandılar. Lonca'yı topladılar. Ondan sonra hemen tak. Güvenliğin oraya doğru geçtim. Ses kasa kasa kaçtım. Kaç yaşında adamsın, köpekten korkuyor. Köpekten korkmam oğlum ben. Benim beslediğim bir sürü köpeğim de var. Ama sokak köpeğinin bir farklı versiyonları var, şeyleri var, onları var, anladın mı? Onlara dikkat etmek lazım. Onlara dikkat etmek lazım. Hani onlara dikkat etmek lazım Johnny. Aynen öyle. Ya kuduz, ya bu arada Türkiye'de kuduz çok azmış. Türkiye'de kuduz harbi çok azmış.
Çık sabaha kadar.
Aynı benim omuz yapım. Aynı oğlum. Benim vücuduma ne kadar benziyor lan.
Bak ben çok güzel bir şey biliyorum. Ban yemelik. Çok güzel ban yiyeceğiz şimdi. Şu oyundan bir hafta ban yiyeyim ya. Ben buna vuramıyorum lan. Ona da vuramıyorum.
Hayır! Ay! Şöyle mi olacak? Mert'cim ben de bugün abone olanlardanım, desteğim olsun dedim, iyi yayınlar olsun, sevgiler sevgiler. Eyvallah, destek olmak için abone olmayın baba, biz ortamımız var, takılıyoruz, Discord'da takılıyoruz. Discord'da takıl, muhabbetlere gel. Abi biz takılıyoruz Discord'da, destek olmak için abone olmana gerek yok. Takıl, ortama gir. Ne? Arkadaşlar kağıdı yamuk tutuyor, yamuk yamuk. Bak bura aynı, bak bak. Şöyle bak, şöylemesine yaptın da aynı. <laughs> Vuruyormuş yumruğu. <laughs> Amına koyayım, Türkiye'de olsa var ya 3 aylık maaşı bıraktı ha. Leafon, Atakan hoş geldiniz.
I tweak or mix this, you know. It sounds cold.
They run when they hear that the thing goes bang. Bang, do my ones, I do with gang. Jump up close or jump up back.
İşte ben de kaza yapmadan böyle girdim. Ben de öyle düt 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 bang dedim, ondan sonra karşı kaldırımda arabaya girdim.
Bang, do my ones, I do with gang. Jump up close or jump up back.
My dad just gave me a 30-minute PowerPoint presentation on why to use condoms during sex. On all the slides, it was just pictures of me.
Eyvallah Sting'im, teşekkür ederim kardeşim. Lanet olsun. Lanet olsun dostum.
Yok.
Kayra! Kayra!
Yok kardeşim. Senin okun var mı? <laughs>
Bunu ben de atarım la. Crop ne la? Crop neydi la? E bunda kot ve üst var. Crop şey şöyle olan mı? Göbeğin açık kaldı değil mi? Bizim reis.
Karşımızda peki ikili var, elinde sopa var. Yapmanız gereken şudur. Canım, feda.
Eğlence üzerine mi?
Bir dakika durur musun? Kardeşim bir karışma bir dakika, ben formatım bu benim, bir saniye. Şu Jenny de kalsın, öyle yayın alacağım onu. Onu ayarlayın da öyle yayın.
Hiç olmaz abi, sade TR'ye, sade TR'ye.
Ne oldu lan?
Oh, you see this guy? See this guy? Number one bullshit guy.
Ananı avradını. Oğlum bu saat çok pahalı lan benim bildiğim. Motor alınca ben. Ya ben bir şey demek istiyorum sürekli bu videoyu. Kardeşim senin götünden bize ne amına koyayım götünden. Git başka yere içerik çıkar amına koyayım ya. Ne oluyor la? Sen istiyorsun oğlum. <laughs> Allah Allah. Tamam kadına çirkin demiyorum ya. Çirkin diyen yok ki. Bunlar ne yapıyor la? Bak yürüyen merdivende bir daha bakalım çirkin değilmiş. <laughs> Yürüyen merdivende de en korktuğum şey. Filmde mi dizide mi bir yerde gördüydüm. Şu çöküyor, içine girip ölüyorlar. O çok korkuyorum ondan var ya. Her yürüyen merdivene girdiğimde bundan korkuyorum. Bir de go kart'ta saç takılması. Bu iki şeyden çok korkuyorum.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Turşu hoş geldin.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Saçım mı yok? Lan ben 2 sene önce şuraya falan geliyordu benim saçımla. 2-3 sene önce. Yayınlara başlamadan önce. Şöyleydi. İyi saç uzatmayı hiç sevmiyorum bu arada.
Oh, you see this guy? See this guy? Number one bullshit guy. He do the wee woo.
Benim videomu niye çektiniz lan? Anlamıyorum, bu yeni karakteri bilmiyorum. Ne bu? Ne işe yarıyor? Mecnen Tension La Sinte Coesune.
I'm OG, y'all new to the game.
Geçen ay mı izledik Red Bull'da, Twitch'te? Red Bull'un yan drift yarışması vardı. Orada bak olanlar vardır burada. 300-400 kişi falan izliyorduk. O çok güzeldi ya o yarışma. Oo ne güzelmiş lan araba. Bu RX-7 mi oluyor la bu? Amına koyayım. Yayında arka planını böyle yapıyorsun. Bart diye bir açıyorsun. Lan Esvet! Değdi bize.
Çoktan değişti her şey.
Esvet kilo vermiş bu arada.
Aynı değiliz ikimiz de. Zaaflarına
Bir gece hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim.
Aynen,
Artık geri ver, geri veremezsin.